Ee, midye satışları yasaklandı. Nasıl?
Satışlarımız Allah'a şükür iyi. Bizim sıkıntımız yok yani.
Üzücü bir olay yaşadık.
Bir şey demiyorum oradaki arkadaşlara da, biz burada sıkıntımız yok Allah'a şükür. otuz üç senedir yapıyorum ben burada bu işi. Allah'a şükür kimseye bir sıkıntımız olmadı yani.
Ayvalık'ta bilinen bir midye.
Tabii tabii. otuz üç senedir yapıyorum ben burada bu işi.
Herhangi bir şey olmaz.
Bizden olmaz Allah'ın izniyle.
Yasaklanması konusunda ne diyorsunuz peki?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. E, midye çok tehlikeli. Düzgün yapılırsa güzel bir yiyecektir. Ama kötü yapılırsa sonuçları kötü olur yani. Biraz dikkatli olmamız lazım ve herkes bildiği yerden yerse daha iyi olur. otuz üç senedir burada bu işi yapıyorum. on üç yaşında, hani on yaşından beri yapıyorum. Bilinen bir yer olduğum için kendi adımı bozmam yani. Bozmam. Kendim için bozmam. Yani sizin için değil. Ben kendim ekmeğimi kazanmak için kendi ismimi bozmam. Düzgün mal neredeyse onu bulur, çıkarır, satar, yaparım.
Bu seyyarlardan olmuş herhalde. Seyyar satıcılar dolaşan.
Bakın işte bu bizim kaderimiz. En kaliteli yerde adam midye yese, zehirlense seyyar yaptı derler. Bu maalesef bizim kaderimiz bu. İstediğimiz kadar konuşalım, kendimizi anlatamıyoruz yani. Adam gidiyor en lüks dükkanda midye dolma yiyor. Restoranda midye dolma yiyor. Midye bir hafta bekliyor. Yiyor onu, zehirleniyor, sonra diyor ki ben tezgahtan aldım yedim diyor. Zehirlendim diyor.
Abi peki nasıl anlayacağız bunu? Anlamanın bir yolu var mı?
Var tabii.
Bize gösterin o zaman.
Midye dolmayı açtığınızda şöyle çıkarsa bu midyede sorun yok.
Şöyle çıkarsa bir sorun yok. Nasıl olursa
Yani ama dağıldığı zaman, eti bir tarafa yapıştığı zaman o midye beklemiştir yani. Bir de kaliteli değildir yani. Kaliteli yapılmamıştır. Midye çok güzel bir şey. Herkes elini atmayacak. Bilen yapacak. Bilmeyen yaptığı zaman sonuçları işte Edremit'te adamlar, ben biliyorum o olayı duydum. O olayı duydum. Adamlar bayramda yoğun şekilde tek tezgahları doldurdular. Satamadılar. Ertesi gün bir daha çıkarmaya çalıştılar. Öyle yaptılar.
bunlar günlük olarak mı çıkıyor?
Tabii ki günlük sat, bu günlük satılması lazım.
Günlük olması gerekiyor.
Günlük satılmadı mı ertesi gün sattığınız zaman mutlaka insanlar oradan hani zehirlenme olmaz ama bozulur yani. Nasıl bayat bir pilavı yediğiniz zaman mideniz...
Peki zehirlenme ne kadarlık bir midye için olur yani? Ne kadar gün geçmiş olması gerekiyor? Zehirliyor yani bu kadar. Ciddi bir şey.
Bakın tezgah, tezgahta satıyorsanız günlük olması lazım. Ertesi güne sarkamaz. Sarkmaması lazım.
Evet, biz Ayvalık'ta midyeci Ahmet Bey'in midyesini yedik. Gayet sağlıklı gibi.
Ben şunu benim ismim Ahmet.
Gayet de taze.
Ben İstanbul'daki midyeci Ahmet'le bir alakam yok. İsmim Ahmet benim. Biz kardeşler midye olarak burada otuz üç senedir yapıyoruz bu işi. Allah'a şükür bizden de kimseye bir sıkıntı olmadı. Olmaz da yani Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederiz. Ayvalık'a gelen vatandaşları buraya bekliyoruz.